Merhabalar, İş Sağlığı ve Güvenliği eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimimizde sizlere Ramak Kala ve kaçınma durumlarından bahsedeceğim. Öncelikli olarak Ramak Kala nedir? Bakacak olursak, iş yerinde meydana gelen çalışanı, iş yerini ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olaydır. Ucuz atlattık, az kalsın, kıl payı gibi olaylar olarak da tanımlayabiliriz. Günlük hayatta karşılaştığımız düşmek üzereydim ama düşmedim. Az kalsın elektrik kablolarına takılıp düşüyordum ki ucuz atlattım. Neredeyse yüksekte çalışma yapan işçi düşüyordu. Malzemeler üzerime düşüyordu, kıl payı kurtuldum. Az kalsın gözüme kimyasal sıçrıyordu gibi olaylara örnek verebiliriz. Yapılan araştırmalara göre bir ölümlü ya da uzuv kayıplı iş kazasının 330'da bir gerçekleştiği görülmüştür. Henry'in dünyaca bilinen kaza piramidi teorisine göre yaşanan bir ölümlü ya da ağır yaralanmalı kazanın altında 29 hafif yaralanmalı 300 ramak kala olay bulunmaktadır. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu gereğince her türlü ramak kala olayların kayıt altına alınması gerekmektedir. Bu tip olayların kayıt altına alınarak raporlanması iş kazalarını önlemek için hayati önem taşımaktadır. Çünkü ramak kala olayların bildirilmesi, ileride yaşanabilecek iş kazalarının tespit edilmesi ve önlenmesi için büyük önem taşımaktadır. İş yerinde var olan tehlikeli durumları aslında ramak kala gibi değerlendirebiliriz. İş yerindeki tehlikeli durumların ve yaşanan ramak kala olayların bildirimleri ise fiziksel veya dijital bildirim olarak çalışanlar tarafından yapılır. Fiziksel bildirim için ramak kala bildirim olay formu hazırlanıp çalışanlara nasıl doldurulması gerektiği konusunda bilgilendirme eğitimi verilmelidir. Çalışanlar yaşadıkları ramak kala olayları ilgili form üzerinden doldurup iş yerinde bulunan ramak kala bildirim kutularına bırakmalıdırlar. Ramak kala kutuları çalışanların yoğun olarak çalıştığı yerlere konulmalıdır. Dijital bildirimler, iş sağlığı ve güvenliği için geliştirilmiş programlar üzerinden çalışanların sisteme girerek ya da karekod okutarak dijital form üzerinden yaşanan ramak kala olayları veya tehlikeli durum bildirimleri yapabilirler. İşverenler çalışanlara sistemi nasıl kullanacağı hakkında eğitim vermelidir. Dijital bildirimlerin avantajları ise yaşanan olayları İSG profesyonellerine ve işverenlere anlık olarak bildiriyor olmasıdır. Çalışanlara ise bildirim kolaylığı sağlamaktadır.
Ramak kala bildirimi neden önemlidir? Olası iş kazalarının habercisi, çalışanlara güvenlik kültürü kazandırmak, çalışanları bilinçlendirmek, işletme ve çalışanın zarar görmesini engellemek, tehlikeleri belirleme ve önlem alınması için fırsattır. Tehlike biliniyorsa önlem alınarak tehlikeleri ortadan kaldırmak veya azaltmak mümkündür. Ramak kala olayların sayısının en aza indirilmesi ağır iş kazalarında azalmalara yol açar. Ramak kala olayları tespit ederek, raporlayarak ve önlem alınarak yaralanmalar, hastalıklar ve ölümler önlenebilir. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda geçen kaçınma hakkından bahsedecek olursak, çalışanın bulunduğu ortamda yaptığı veya yapacağı iş sırasında ciddi ve yakın tehlikeyle karşı karşıya kaldığı durumlarda tehlikeden kaçınma hakkı vardır. Ciddi ve yakın tehlikeyle karşı karşıya kalan çalışanlar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na başvuruda bulunur. Kurul acilen toplanarak durumu tutanakla tespit eder. Karar çalışana ve çalışan temsilcisine yazılı olarak bildirilir. Ciddi ve yakın tehlikeyle karşı karşıya kalan çalışanlar kurulun bulunmadığı yerlerde işverene bu durumun giderilmesi için başvuruda bulunur. İşveren durumu tutanakla tespit eder ve derhal kararını verir. Karar çalışana ve çalışan temsilcisine yazılı olarak bildirilir. Kurul veya işveren çalışanın talebi yönünde karar vermesi halinde çalışanın gerekli tedbirler alınıncaya kadar çalışmaktan kaçınabilir. Çalışanların çalışmaktan kaçındığı dönemdeki ücretiyle kanunlardan ve iş sözleşmesinden doğan diğer hakları saklıdır. Çalışanlar ciddi ve yakın tehlikenin önlenemez olduğu durumlarda diğer maddelere uymak zorunda olmaksızın iş yerini veya tehlikeli bölgeyi terk eder. Çalışanların bu hareketlerinden dolayı hakları kısıtlanamaz. Çalışanlar talep etmelerine rağmen gerekli tedbirlerin alınmadığı durumlarda tabi oldukları kanun hükümlerine göre iş sözleşmelerini feshedebilirler. Toplu sözleşme veya toplu iş sözleşmesiyle çalışan kamu personeli bu maddeye göre çalışmadığı dönemde fiilen çalışmış sayılır. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında iş kazası ve meslek hastalıklarının önlenmesi için tüm çalışanların yaşanılan ramak kala olayları bildirmesi ya da ciddi ve yakın tehlikenin önlenemez olduğu durumlarda kaçınma hakkının olduğunu bilmesi oldukça önemlidir. Çalışanların bu konularda farkındalıkları artırılmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı ve kazasız günler diliyorum.